Doktorların umutsuz vaka olarak gördükleri, yürüyemez, hatta yataktan bile kalkamaz dedikleri bir çocuk Süheyb sadece hareket eğitimiyle ne kadar gelişebilir?
Ses dahi çıkmıyordu diyebilirim. En büyük sorunlarımız zaten biri buydu. Bir şişeden hariç başka hiçbir şeyle su içmek istemiyordu. Ne bardağı kabul ediyor ne de şişe değişimini kabul ediyor. Çocuklar
Kazanması gereken en önemli duygu başarı duygusudur. Bu başarı duygusu da kesinlikle kendi vücut farkındalığının tam olmasıyla alakalı bir durumdur. Yani bir çocuk kolunu, işte elini, bacağını, kendi vücudundaki bütün uzuvları nasıl kullanacağını. Sizce Almanya'da yüzde seksen ağır otizm engelli raporu olan bir çocuk sadece davranış ve hareket eğitimiyle ne kadar ilerleyebilir?